YouTube kanalıma hoş geldiniz. Süper Lig'de 3. haftayı geride bıraktık. Fenerbahçeliler mutlu. Onlar kazandılar İzmir'de Altay karşısında. Beşiktaşlılar mutlu. Gerçi biraz zor oldu belki ama Karagümrük'ü mağlup etmeyi başardılar. Bir de üstüne üstlük Teixeira'nın golüyle Batshuayi'nin verdiği umutla devam ediyorlar. Bununla beraber Trabzonspor'da haftayı kayıpsız geçenlerden Giresun deplasmanındaydılar. 1-0'da olsa Nwakaeme'nin golüyle onlar da haftayı mutlu bitirenler arasında. Gelelim Galatasaray'a. Tabii 2-0 önde olup da Kasımpaşa ile 2-2 berabere kalınca birçok soru işareti Galatasaray taraftarların kafasında dönmeye başladı. Özellikle sosyal medyada Fatih Terim'le ilgili eleştiriler de yine göze çarpmaya başladı. Şurası kesin. Galatasaray ve Fatih Terim. Onlar ayrılmaz ikili. Peki Fatih Terim eleştirilmez mi? Fatih Terim'i sevenler, bazı Fatih Terim'i sevenler en küçük bir eleştiride bile Fatih Terim'e karşı sanki bir saldırıda bulunuyormuş gibi savunmaya geçiyorlar. Oysa herkes eleştirilebilir. Üstelik konu futbolsa herkesin futbola bir bakış açısı var. Fatih Terim'in de öyle, sizin de öyle, benim de öyle. Futbol hepimizin eğlencedeki ortak paydası. Yeter ki üslubumuza dikkat çekelim. Şimdi bu beraberlikte Fatih Terim'in payı var mı? Olumsuz anlamda soruyorum. Bu sorunun cevabını biraz daha genişletilmiş bir şekilde vermeye çalışalım. Önce Galatasaray'ın yeni sezondaki kadrosuna bir bakalım. Öyle değil mi? Bir kadro yapılanmasında öncelik teknik direktördedir. Bakıyorsunuz son derece dinamik, son derece genç ve gelecekte her anlamda kazandırmaya aday bir kadro kurulmuş vaziyette. Bu futbolcular özellikle futbol istikrarı sağlandığı takdirde ve Avrupa'da başarı gelirse elbette önümüzdeki senelerde bonservis anlamında Galatasaray'a önemli paralar kazandırabilirler ki içinde bulduğumuz ekonomik şartlarda bu son derece önemli. Bununla beraber bu kadro birlikte oynamaya alıştığında ve galibiyetler geldiğinde elbette hem para kazandıracak hem de Galatasaray taraftarının ruhunu okşayacak. İşler yolunda giderse. Şimdi burada kadro yapılanması anlamında Fatih Terim'in sürekli olarak sözünü ettiği bir orta saha eksikliği var. Kendisi de ifade ediyor zaten. Arıyoruz. Her zaman bir Fernando bulamıyorsunuz. Her zaman bir Gedson Fernandes bulamıyorsunuz. Gedson Fernandes konusunda sonuna kadar onu almak için uğraşacağını anlıyoruz Galatasaray yönetiminin, Fatih Terim'in isteğiyle. Bakalım bu fırsat transferi de gerçekleştirebilir mi? O fırsat transferi gerçekleşmezse şu andaki orta saha kurgusuyla tabii Galatasaray'ın bazı problemler yaşaması mümkün.
Elbette bu problemleri aşabilecek formüller de var. Sonuç olarak herkeste Fernando, herkeste Gedson Fernandes yok ya. Galatasaray'ın elinde de Taylan Antalyalı var. O da milli futbolculardan bir tanesi. Galatasaray'ın elinde Cicaldau var. Galatasaray'ın elinde Berkan var. Yani başka bir kurguda başarı arayabilecek bir durumu söz konusu Galatasaray'ın. Fakat bir önemli eksik daha göze çarptı ki Fatih Terim'in yıllardan bu yana, altını çizmek gerekirse Gomis'ten bu yana derdine bir türlü çare bulamadığı, derdine bir türlü derman bulamadığı bir konu. Tahmin etmişsinizdir. Santrfor. Diagne Kasımpaşa'da leblebi gibi goller atarken Galatasaray'a geldi. Bir türlü o uyumu sağlamadı. Bir var bir yok. Masal gibi. Bir varmış bir yokmuş. Falcao ya dünyanın en önemli sayılı golcülerinden bir tanesi. Ama onun da sakatlıklardan kafasını kaldıracak zamanı olmadı. Yani atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Ha birkaç gün içerisinde özellikle Amerika tarafından bir satış işlemi gerçekleşirse herhalde herkes sevinecek. Fatih Terim de, yönetimde, Galatasaraylı taraftarlar da. Falcao var mı yok mu belli değil ki zaten. Ve Mostafa Mohamed geçen sezonun devre arasında Fatih Terim'in özel istediği isimlerden bir tanesiydi, geldi. Şimdi bakın, Kasımpaşa karşılaşmasının ilk yarısında Galatasaray 2-0 öne geçmesine rağmen bir takım problemler vardı. Bu problemlerden bir tanesi de Diagne'ydi. Çünkü Diagne her ne kadar ileride baskı kursa da Galatasaray'ın geliştirdiği pozisyonlarda bitirici özelliğini kullanamadığı için bir anlamda el freni gibiydi Diagne. Ama başlangıcı doğruydu. Şimdi Galatasaray'da o sıralarda Diagne'nin çıkması ve Muhammed'in girmesi konusunda hemen herkes fikir birliğine varmışken ben de aynı düşüncedeydim. Demiştim ki Diagne'nin 11'de başlaması ne kadar doğruysa ikinci yarı oyun Mustafa Muhammed'i çağırıyor. Fakat her seferinde bir cümle eklemek lazım. Bizim kafamızdaki o eski futbolcu ne Falcao eski Falcao, ne Muhammed eski Muhammed. Muhammed'i seyrettiniz mi? Bıraktığımız yerden ne kadar farklı bir yerde, fizik olarak ne kadar olumsuz anlamda geriye gitmiş. Ha bak işte öncelikle bunu sormak lazım. Bir futbolcu geriye gidiyorsa bunda teknik direktörün problemi vardır değil mi? Sorun ondadır birazcık da. O yüzden sormak gerekiyor. Fatih Hocam, Mustafa Muhammed fiziksel anlamda neden bu kadar geriye gitti? Onun vereceği cevaba göre eleştirilerimizi sıralayabiliriz. Ve şunu da söyleyelim, bu bölümü kapatalım. Galatasaray'da Fatih Terim'in istediği gibi anladığım kadarıyla oyun ortaya koyabilmesi için bir Fernando ya da Gedson Fernandes gibi bir Orta sahanın varlığı, iki, bitirici anlamda başarılı bir golcünün varlığı gerekiyor. O golcü var mı? İsim olarak var. Diagne, Falcao, Mostafa Mohamed. Cisim olarak ya ben hala Diagne'den umutluyum ama Diagne'nin galiba şu söylediklerine dikkat etmek lazım. Burası önemli. Diyor ki bana değerli olduğumu hissettirin. Beni sevin. Sevdiğinizi gösterin. Hani golcüler ve özellikle kaleciler kendilerine güvenle daha fazla oynarlar ya, daha fazla verirler ya. Diagne de böyle galiba. Hani çocuk gibi. Çocuklar da onlarla oynansın, onlara ilgi gösterilsin, onlara sevgi gösterilsin isterler ya. Diagne de öyle. Diagne hala kolay vazgeçilebilecek isimlerden bir tanesi değil Galatasaray'da. Ama Mostafa Mohamed ve Diagne ikilisi yeter mi? Ha işte o bir soru işareti. Evet, Kerem'den de bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda ama öncelikle Kasımpaşa beraberliğinde Fatih Terim'in ne kadar rolü var ona bir bakmak gerekiyor. Futbolun her türlü penceresi var. Biraz önce söylediğim gibi Fatih Terim'in de var, sizin de var, benim de var. Zaten futbolu bu kadar güzel yapan bu. Hani hanımlar, eşler, sevgililer, kız kardeşler derler ya, ya 1,5 saat oynuyorlar, siz 1,5 hafta konuşuyorsunuz. Öyle. Futbolda konuşacak çok şey var çünkü. Mesela başlangıç kadrosu. Galatasaray'a karşı başlangıç kadrosu eleştirilebilir. O da şundan. Galatasaray'ın çok şey beklediği isimlerden bir tanesi Rumen Morutan. Hatta yeni Hacı beklentisi var. Söylemiştim daha önce, Hacı beklentisi içinde olmayın. Ama Morutan Galatasaray'a fayda sağlayacak bir karaktere sahip, futbol karakterine sahip. Nitekim Kasımpaşa mücadelesinde de gördük. Ama Morutan'ın 11'de başlaması ne derece doğru? Bak, Fatih Terim'e bu yönden bir eleştiri getirebilirsiniz. Hocam zaten yeni bir takım. Sen bu yeni takımın içerisine bir yeniyi daha koyuyorsun. Birbirine alışmış, en azından kazanma alışkanlığı elde etmiş kadroyu neden bozuyorsun? Bu soru sorulabilir. Hocam, birlikte oynama alışkanlığını yavaş yavaş kazanmaya başlamış bir takımken Morutan'a yer vermek için neden taşları yerinden oynattınız? Yani Berkan'ı ön liberoya almak, Taylan'ı yedek kulübesine almak, Morutan'ı orta sahaya monte etmek. Bakın sorulardan bir tanesi bu. Şimdi diyeceksiniz ki 3 Türk futbolcu oynatma mecburiyeti. Kabul ediyorum. Fakat bir başka bakış açısı getireceğim size. Alparslan Öztürk. Göztepe forması giyerken milli takıma kadar yükselmişti Alparslan. Şimdi acaba Alparslan 11'e monte edilebilir miydi? Bir 11 söyleyeceğim şimdi size. Kalede Muslera, Boey, Van Aanholt, stoper ikilisi Alparslan ve Nelson. Onların önünde Taylan, hiç bozmadan Taylan'ı. Evet, belki dinlenmeye ihtiyacı var ama bu maçta geçsin, ondan sonra zaten milli ara geliyor. Orada Taylan böylelikle hem Berkan olduğu yerde başlayabilecek hem Taylan 11'de söz konusu olabilecek. Ha Morutan, yer verelim Morutan'a. Nasıl? Oynadığı yani Romanya'da sağ iç olarak da oynuyor. Sağ tarafta ona görev verip orta alanda Cicaldau ve Berkan'a forma verip sol tarafta Kerem ve ileride Diagne. İşte böyle bir 11 ile başlayabilirdi belki Fatih Terim. Ya da tamam sağ tarafta Barış Alper yerine tercihini belki de Feghouli'den yana kullanabilirdi. Çünkü Feghouli de sezona kötü başlayanlardan birisi değildi. Böylelikle o hücumdaki birlikteliği daha pekiştirebilir miydi diye düşünüyorum. Bakın bunların hepsi düşüncede. Oysa biz 2-0 öne geçmiş bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Peki nasıl oluyor da 2-0 öne geçmiş Galatasaray 2-2'lik beraberliğe düşüyor? Burada Fatih Terim'in payı var mı? Şimdi bakalım. Öncelikle bunun sebebi ne? Sebeplerden bir tanesi. Bir, Galatasaray'ın savunma bekleri çok fazla ofansif. Hatta Galatasaray'ın yediği ilk golü hatırlarsın. Evet, ilk yarı bitiminde bir hücum ve o hücumun içerisinde falan Holt topu kaybediyor ve sonrasında dönüyorsun. O taraf boş, oradan yüklenen Kasımpaşa golü buluyor. Şimdi ceza sahası içerisinde 3 futbolcu varken bir isme nasıl oluyor da vuruş imkanı veriyorsun? Çünkü benim anladığım şudur. Eğer sağ taraftan ya da sol taraftan bir atak gelişiyorsa önce o top içeri geldiği zaman kimin tarafından golle sonuçlandırılabilir? Buna bakmak lazım. Orada da yanılmıyorsam Boey'in bir hatası var. Yani unuttu. Topa doğru yönlendi. Topa doğru yönlenince gol ayağını yalnız bıraktı ve ona sadece dokunmak kaldı. Bakın çok önemli iki bireysel hata. Kanat bekler fazlasıyla hücuma gidiyorlar ve orada kademenin çok ön planda olması gerekiyor. Bu kademe Galatasaray'da eksik. Son vuruşları, son pasları başarılı olmadığı için ilk yarıda Kasımpaşa belki bu anlamda da bazı tehlikeleri büyütemedi. Ama ilk yarı Galatasaray için sınıfı geçer bir karneydi. Cicaldau özellikle hatlar arasındaki bağlantıyı kuran çok önemli isimler arasındaydı. Ama Cicaldau soyunma odasından döndüğünde Galatasaray yoktu. Midesindeki bir rahatsızlık nedeniyle forma giyemedi. Şimdi işte burada problem başladı. Nedir problem? Berkan Başlamıştı Taylan'ın olduğu yerde ama o tekrar eski yerine gitti. Taylan geldi. Taylan da Berkan da bence bana kalırsa kendilerine olan güvenlerini ya da başlangıçtaki maça konsantrasyonlarını kaybetmişlerdi. Dolayısıyla ikinci bireysel hata geldi. Neydi o? Bir, Muslera. Olmadık yerde, yani Kasımpaşa'nın baskısının olduğu yerde pası Taylan Antalyalı'ya attı. İki, Taylan Antalyalı o topu kontrol etmek isterken doğru hamleyi yapamayınca topu kaptırdı ve o da Kasımpaşa'nın golü olarak sonuçlandı. Fakat daha önemlisi, bireysel hatalar olabilir. Bireysel hatalar yapabilirsiniz. Bu problem değil. Futbolun içerisinde var bunlar. Fakat Galatasaray bunları fazla yapıyor. Bireysel hataları ortadan kaldırmak teknik direktörün işi midir? Bazen sorunu futbolcuda da algılamak lazım. Çünkü özellikle Türkiye'de oyuna baktığınız zaman olumsuz bir skor karşısında bir hakem, iki teknik direktör ön plana çıkıyor. Nitekim işte bakın Adana Demirspor Samet Aybaba'nın görevine son verdi. Neden? Gerekçeyi Murat Sancak başkan açıkladı. Balotelli'yi oyuna alıyorsunuz, oyundan çıkartıyorsunuz. O da tepki gösteriyor. Son derece normal, başka bir sebep aramayın diye. Yani kontrolü yönetmesi zor bir futbolcu yerine tabii ki doğal olarak teknik direktörü alıyorsunuz görevden. Bunlar son derece normal şeyler. Bunlar son derece karşımıza çıkan unsurlar. Ama işte bir teknik direktörü bir sonuca bağlamak için başka şeylere de bakmak lazım. Galatasaray'da Fatih Terim'in problemi var mıdır? Elbette vardır. Galatasaray bu kadar ikinci yarıda kopuk oynuyorsa bunda teknik direktörün dokunuşlarının rolü yok mudur? Mutlaka vardır. Mutlaka bir şey eksik yapılmıştır. Fakat temel sorun nedir? Temel sorunu çözmesi lazım Galatasaray'ın ve bunun için de öncelikle bitirici noktalarda sen eline geçirdiğin fırsatları değerlendirmeli ve rakibini bir kere oyundan koparmalısın. İki, orta sahaya ya Fatih Terim'in istediği gibi bir isim bulmalı ya da Fatih Terim istediği ismi bulamıyorsa o zaman verimli olabilecek bir orta saha kurgusuyla yola devam etmeli. Yani ben Gedson Fernandes'i alamadım, ben işte Fernando gibi bir isim bulamadım, o yüzden orta saham maalesef böyle. Hayır, böyle bir mazeret yok. Siz teknik direktör olarak her türlü çözümü bulmak zorundasınız. Dediğim gibi Diagne'den de Mustafa Muhammed'den de elinizden geldiği kadar faydalanmak durumundasınız. Ve başka bir şey daha, Kerem'in kendine olan güvenine hayranım. Daha az top kaybı yapması gerektiğini bir kere daha vurgulayalım. Ne zaman baksam, kafamı kaldırsam kendi bölgesine, savunma bölgesine gelmiş topu çıkartan isim olarak Kerem'i görüyorum. İnanılmaz bir başarı, büyük bir başarı. Fakat kendine güven anlamında Kerem'in dışında bazı futbolcularda gerileme görüyorum ben. Acaba hani bu bireysel hataların futbolcuların kendine güven anlamında bir problemden mi kaynaklanıyor? Bunu sormak isterdim Fatih Terim'e.
Sonuç olarak ikinci yarıda ilk yarıya oranla, yani Galatasaray'a baktığınız zaman yaz ve kış. İlk yarı, hadi yaz demeyeyim ama Mayıs ayının güzel bir <laughs> güneşi. Ama ikinci yarı Ekim-Kasım. Bu kadar fark olur mu? Oluyor işte. Bir Cicaldao'nun çıkması hatları bir anlamda karma karışık edebiliyor. Bu soruna mutlaka Fatih Terim'in çözüm bulması gerekiyor. Galatasaray 2-0'dan maç vermez. 2-0'dan puan vermez daha doğrusu. Veriyorsa bir problem vardır. O problemin teşhisi teknik direktöründür. Ha bak, başka bir şey daha. Teknik direktör elbette eleştirilir ama önemli olan bu eleştirinin üslubu ve yeterliliğidir. Çünkü her söz eleştiri olarak kabul edilmez. Ve Fatih Terim'in bu eleştirilerden ne aldığı da önemli. Bazen insanlar kendisinin yaptığının doğru olduğunu düşünürler. Belki de öyledir, bilmiyorum ama herkesi dinlemek çağdaş teknik direktörlerin en önemli unsurlarından bir tanesi. Herkesi dinleyeceksin, dünyayı takip edeceksin, teknik taktik bilgilerini yardımcılarına tartışacaksın, onların fikirlerine açık olacaksın. Hepsi bunların çok önemli. Oradan şuraya geleceğiz. Fatih Terim Galatasaray için olmazsa olmazdır. Fakat asıl mesele Galatasaray ya da kulübün ismidir. Fatih Terim sorun olmadığı zamanlarda, yani Galatasaray yarışın içerisinde olduğu zamanlarda Galatasaray taraftarının başının tacı. Ama işler yolunda gitmediği zamanlarda geçen seneden başlayan o sesler daha çok yükselmeye başladı. Bununla da uğraşmak durumunda kalacak. Galatasaray'a başarısız diyebilir misiniz? Bence hayır. Baksana şimdi kadroya bakalım. Muslera 1, Luyindama 2, başka sayalım bakalım yenileri. Boey, Van Aanholt, Nelson, Berkan, Cicaldau, hatta yeni gelmiş Morutan, Barış Alper. Ya 7-8 futbolcu, Diagne bir var bir yok. 7-8 futbolcu halı sahada bile bu kadar çok takımlar birbirine alışıktır. Bunlar daha yeni yeni top oynamaya başladı. O nedenle evet, Galatasaray'da Fatih Terim eleştirilebilir ama Fatih Terim bugünün eleştiri konusu olmamalı. Yarın tekrar Galatasaray değerlendirebilir. İşler neden yolunda gitmiyor? O sorunun cevabını Galatasaray kendi içinde arar ve bulur. Bulmak zorunda. Dediğim gibi başarısız denemez. Çünkü Avrupa Ligi'ne kaldılar. Sadece bir beraberlikleri var. Ligde ilk puan kaybını yaptılar. Bu kadar önemli bir şey değil. Sanki böyle çok büyük bir olay varmış gibi anlatmıyorum. Ben sadece yarına ışık tutmaya çalışıyorum. Dilimden geldiği kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.